Denizin hemen bitişiğinde bulunan 1 milyon 200 bin metrekarelik bir alan Avrupa'nın en büyük park projesi olarak Sayın Başkanımız ve ekibi tarafından Maltepe'ye kazandırılmıştır. Bunun da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, kıymetli misafirler, Maltepe Anadolu yakasında ulaşım açısından en kolay ulaşımı olan ilçe haline gelmiştir. Gerek E5'in genişletilmesi, gerekse metronun açılması, metronun adeta bir aort damarı gibi trafiği desantralize edecek şekilde hizmete sokulması yine İstanbul Büyükşehir Belediye'miz tarafından gerçekleştirilmiştir. Şu andaki projelerimiz bu metro ağının dikey yollarla E5'in üstü ve altıyla beslenmesi şeklinde başkanımız bizlere bu müjdeyi de verdiler. Yine Maltepe trafiğinin yerin altına alınmasıyla ilgili de inşallah bu güzellikleri bize kazandıracaklarını düşünüyoruz. Ve ana gibi yar olmaz, İstanbul gibi diyar, güleni şöyle dursun, ağlayanı bahtiyar diyerek İstanbul'a hizmet eden Büyükşehir Belediye Başkanımız sadece Türkiye'ye değil, sadece Türkiye'nin şehirlerine değil, dünyanın dört bir yanında İstanbul'un 38 kardeş şehrine, 16 protokol yaptığımız şehre, 19 işbirliği protokolü yaptığımız şehre de hizmet etmektedir. Bu noktada tabii Sayın Başkanımız bütün mazlumların, garibin, fakirin, fukaranın yanındadır. Çünkü kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim, onu dindirmek için çifte yerim, kamçı yerim, adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tüter kaldırırım diyen Recep Tayyip Erdoğan'ın 40 yıllık çalışma arkadaşıdır. Ben kendisine teşekkür ediyorum arkadaşlar.